Merhaba dostlar. Ee, size bir bilgilendirme videosu yapma gereği hissettim ki şundan dolayı. E, aldığım duyumlara göre YouTube aboneliğinin e, ücretli olduğuna dair yanlış bir algıya kapılmışsınız. E, kapılanlar varmış daha doğrusu. Hatta YouTube'a nasıl abone olacağını bilmeyen arkadaşlarımız da varmış. Dostlarımız, abilerimiz, e, ablalarımız varmış. Ben de ona yardımcı olmak amaçlı e, kendi kanalım üzerinden e, bir şekilde size bunun nasıl abone olabileceğinizi ve bunun ücretsiz olduğunu e, duyurmak, algı yaratmak amaçlı bu videoyu hazırlıyorum. E, hemen başlayalım isterseniz. Ee, arkadaşlar YouTube uygulamasını buldunuz. Şu anda ekran dik gözüküyor fakat daha iyi anlamanız açısından birazdan yatay olarak çalışacağım. Ee, siz tabii ki telefonu dik olarak kullanacağınız için bunu dik olarak farz edin. Yani YouTube'u e, diyelim buldunuz uygulamalardan, YouTube'a bastığınız vakit açıldığını gördünüz. Hemen arama e, tuşuna bastığınız vakit burada e, direkt mesela benim kanalım PeDaL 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 Anadolu zaten burada da çıktı. Buraya geldiğiniz vakit sayfa açılacak önünüze. Sayfa açıldığı vakit hemen PeDaL PeDaL Anadolu, işte abone sayısı, video şu kadar, işte altmış dokuz tane video yapmışız şimdiye kadar. Ay maşallah diyeyim kendi kendime. Ondan sonra bu arada kırk gün içerisinde bunları gerçekleştirmek benim için gerçekten onur ve gurur verici bir olay. E, takipçilere de gerçekten e, kısa bir süre olmasına rağmen e, üç yüz on üç aboneye ulaşmak benim için gerçekten onur ve gurur verici. Çok teşekkür ediyorum bu arada. Evet, geldik sayfamıza. Burada abone ol butonu, kırmızı ile yazılı olan abone ol butonuna e, üstüne tıkladığınız vakit, şu anda gösteriyorum, abone olundu ve burada da bildirimleri aç, e, bildirimleri tümünü açtınız ve bu şekilde abone olabiliyorsunuz arkadaşlar. Lütfen e, çevrenize, dostlarınıza bunu duyurun. E, çünkü ne kadar abone sayısı artarsa benim için e, YouTube'da reklam ve sponsorluk alma konusunda yolum açık, önüm açık olacak ve kanalımda e, Allah'ın izniyle hedefleri yerlere daha kolay ulaşacak. Hepinizin anlayışına sığınıyor ve bunu duyurmak istiyorum. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.